dokuzuncu Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Cevapları. Ez-De Yayıncılık sayfa yüz on iki ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Biyoloji Ders Kitabı sayfa yüz on iki cevapları. Ez-De Yayıncılık bir bölüm sonu değerlendirme soruları. Aşağıdaki soruların cevaplarını verilen boşluklara yazınız. bir Prokaryot bir hücre ile ökaryot bir hücrenin ortak özellikleri nelerdir? Cevap: her ikisinde de hücre zarı, sitoplazma, D N A ve ribozom gibi yapılar bulunur. iki. Hücre zarının seçici geçirgenlik özelliği olmasaydı neler olurdu? Cevap: hücreye zarar verebilecek, hücre için gerekli olmayan maddelerin hücre içine alınması metabolik faaliyetleri zorlaştırır ve fazla enerji harcanmasına neden olur. üç. Eksi yüklü iyonlar artı yüklü iyonlara göre hücre zarından neden daha kolay geçer? Cevap: çünkü hücre zarı pozitif yüklüdür. dört. Endositoz ile aktif taşıma arasındaki ortak özellikler ve farklar nelerdir? Cevap: her ikisi için de A T P harcanır, enzim kullanılır ve sadece canlı hücrelerde gerçekleşir. Endositozla hücre zarından geçemeyen maddeler, hücre zarı ile birlikte hücre içine alınırken, aktif taşımayla hücre zarından geçebilen moleküller taşıyıcı proteinler yardımıyla hücre içine alınır. Endositoz sırasında cep oluşumu görülür ve koful oluşturularak madde alımı sağlanır. Aktif taşıma sırasında cep ve koful oluşumu gözlenmez. beş. Hangi canlıların hücrelerinde hücre duvarı vardır? Yapılarında neler bulunabilir? Cevap: bakterilerde hücre duvarı vardır ve peptidoglikan yapılıdır. Mantarlarda hücre duvarı vardır ve kitin yapılıdır. Alglerde ve bitkilerde hücre duvarı vardır ve selüloz yapılıdır. altı. Kaç çeşit koful vardır? Görevleri nelerdir? Cevap: besin kofulu, endositozla oluşan içinde polimer besin maddelerin bulunduğu kofuldur. Besin kofulları lizozomla birleştiği zaman sindirim kofulu oluşur. Tatlı suda yaşayan tek hücreli canlılarda fazla suyu atmaya yardımcı kontraktil koful bulunur. Sindirim kofulu besin kofulu ile lizozomun birleşmesi sonucu oluşur. İçinde atık maddelerin bulunduğu kofullara boşaltım kofulu denir. Golgi aygıtından oluşan salgı kofulları da vardır. Bitki hücrelerindeki küçük kofulların bir araya gelmesiyle merkezi koful oluşur. İçinde zehirli maddeler, atıklar ve boya maddelerinin bulunduğu kofullara depo kofulu denir.
yedi. Mitokondri ile kloroplast arasındaki ortak özellikler nelerdir? Cevap: her ikisi de çift katlı zarla çevrilidir. D N A, ribozom, R N A gibi moleküller her ikisinde de yer alır. Her ikisi de protein sentezi yaparak kendi enzimlerini üretebilir ve D N A'larını eşleyerek sayılarını arttırılabilir. Ayrıca her ikisinde de enerji dönüşümleri gerçekleşir. dokuzuncu Sınıf Ez-De Yayıncılık Biyoloji Ders Kitabı sayfa yüz on iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.